Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Nani gelmiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yani gelmiş derken gelecek. Bunu azıcık bir deneyelim. Sonra maçlara geçeceğiz. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yani <laughs> başka bir şey istemiyorum. Bir de videomu beğenirseniz sevinirim. Gençler bu böyle atıyor. Mesela bak. Böyle bastığında bir tane atar. Şöyle ortadan atarsak birleştiriyor. Bak mesela bunu ortadan böyle birleştirince üçünü de atıyor. Böyle üçünü de vurabilirsiniz. Ama bu ultisi biraz nasıl desem. Ultisi bak adamınız donuyor. Uf, yapamadım dur. Hemen ulti kasayım dur. Ultisine bak. Şu an kendi hareket ben hareket ettiriyorum şu an. Analogda arkadaşlar böyle işte böyle patlatabiliyorsunuz. Mesela istediğin yerde patlatabiliyor ama adamınız donuyor. Bir de bu destansı adamınız donuyor. Mesela bak ben şuraya bir sokayım. Yanlış şey oldu. Bak. Mesela bak hasar alıyor, görmüş olduğunuz gibi patladı. Yani hasar alıyor. Yani mesela bunu mesela çalının içerisinde yapmanız daha mantıklı olabilir. Yani başka bir şey yapamazsınız. Bu ultisini bu kontrol edemiyor bak. Nasıl desem. Bu hareket etmiyor. Ultisi harekete geçiyor ultisine bastığımızda. Her neyse bunu da buradan çıkalım. Çıkalım. Maçlar atalım ya. Bingöl en sevdiğim. Gençler bir Piper oynayalım. Ha bu arada arka plan değişti. Böyle mi olsun? Perdeli mi olsun? Falan kartlarda koyuyorum. Oradan oynayabilirsiniz. Ona göre ben de şey yapacağım. Aa gel lan buraya. Aa burada şey kaktüsler var. Ah vurdum ona bir tane daha. Piper oynamayacağız galiba. Dur, bu oynamayı biliyor. Oba. Hadi lan senden. Ya burada da Piper oynamıyormuş ya. Barley sen buraya gel dostum. Ah iyi. Hadi be yetişmedik. Öldüm lan. Ananı satayım. Ben Piper'la oynamayacağım. <laughs> Gençler ben Piper'la oynamayacağım. Ne alsam bir bakalım.
Colt alayım ya. Gençler Colt aldım. Böyle işte. Nani 6 gün 7 gün içerisinde falan gelecek. Tabii ki de ben alamayacağım için. Yani o kadar. Eğer video beğendiyseniz yine abone olun. Yine abone olun ne? Abone olun lütfen ya. Jackie gel buraya. Jackie buraya gel. O iki tane Jackie etrafımı sardı. Bu iyi olmadı. Ama burada Jackie var. Ah, hiçbiri de değmedi. Hayırdır lan? Buradan gelecek. Yok gelmedi. Ah orada. Dur. Sen buraya gel dostum. Biz seni yeriz. Gel buraya. Abi kaktüslere saklanıyor ya. Delireceğim. Hayır öldüm lan. Dördüncü oldu. Gençler dördüncü oldum. Spike oynayalım hadi. Gençler Spike'de oynayalım. Daha devam. Devam ki. Ha bir de 3 Kafadar kanalımız var. Ona da abone olursanız sevinirim. Orada dışarıda videolar çekiyoruz. Yani öyle. Sen bir buraya gel dostum. Ölsene lan. Abi. Oha. Harbi oha lan. 24 can bıraktı. Oha arkadaşlar. Adamı noob zannettim ya. Ben noob'un da noob'u oldum. Oğlum bu kral ne yapıyor? Ama öcünü alırım seni. Hayır gel, hayır gel. Uf, fena fena fena. Bu maç biraz fenadı. Bari sıkıştın yavrum. Sen oradan geçemezsin.
Spike benlik değil ya. Ananı satayım. Gençler, şu an oyuna konsantre oldum ve aldık. Gale. Sen buraya nah gelirsin. Gelirsin de. Gale'ı aldı. Aldım ve aha. Bir dakika. Şu an öyle bir konsantre oynamam lazım ki. O beni içeri sokmayacak. Vurdum. Abi hayır. Tek. Pumas City bitiriyor bu işi. Evet gençler, böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kartlarda 3 Kafadar kanalımız var. Oraya da abone olmayı unutmayın. O kadar yani. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.